Ben buradan çekeyim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Neuchâtel'e geldim ikinci defa. Şu anda tren istasyonunun çıkışındayız. Merkeze doğru gideceğiz. Hava durumu şu anda iyi aslında. Hava bulutlu ama derece yüksek. 21 derece şu an. İsviçre normalde 14-15 derecelerde geziyor. Şu anda 21 derece. Bugün yağmur gözükmüyor. Güzel bir hava durumuna denk geldik.
İkinci gelişimiz.
İkinci gelişim bu. Söylemiştim ama.
Hmm.
Burada yapabileceğiniz aktivitelerden bazıları da göl kenarında yürüyüş yapmak ya da tekne turları yapmak burada oldukça popüler. Göl kenarında yürüyüş yaparken restoranlar falan da var. Burada çok sayıda müze de bulunuyor ama en çok bilineni de Arkeoloji Müzesi. Eğer buraya gelirseniz gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi üniversitenin oraya geldik. Arkadaşlar buraya gelirken tren istasyonundan çıktıktan sonra iki yolunuz var. İsterseniz böyle merdivenlerden inip dik bir yokuş var, oradan iniyorsunuz. İsterseniz de dolana dolana şöyle geliyorsunuz. Öyle geldiğiniz zaman direkt zaten üniversitenin önüne çıkıyorsunuz. Üniversitede çektim zaten size. Üniversiteden çıktıktan sonra da direkt karşınıza sahil çıkıyor. Bu sahile daha önce gelmiştim. Bir daha çekeceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Salı günü, yani yarın değil, bir sonraki gün de
Davos.
<laughs> Davos'a gideceğiz. İsmini sürekli karıştırıyorum. Davos'a gideceğiz. Orada da hava durumu çok genelde soğuk oluyor. Kışın çok karlı bir yer orası. İlla duymuşsunuzdur zaten. O yüzden beklemede kalın.
Şu anda sahile geldik. Belki tekne turu yapabiliriz. İsterseniz siz de tekne turu yapabilirsiniz. Biz genelde göl olan yerlerde tekne turu yapıyoruz. Çok güzel oluyor. İsviçre'nin göl turları çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Ve arkadaşlar, trenle eğer buraya gelecekseniz buraya yakın yerler var. Mesela Biel çok yakın. Orayı da gezebilirsiniz. Zaten bir trenle her yere uğruyor yani. Biel merkezi bir yer zaten. Buraya geliyor, Neuchâtel'e geliyor. Ve Les Bains'e geliyor. Buraları gezebilirsiniz. Yani gelmişken böyle hepsini aynı anda gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada hava durumu şu anda güzel olduğu için göle giriyorlar. Gölün güzel bir sıcaklığı var böyle. Soğuk değil, çok sıcak da değil. Ama böyle İsviçre'de şöyle bir şey var. Mesela bir yerde çok fena yağmur yağarken, mesela hava durumu çok düşükken, 10 derece falanken bir yerde böyle göle girebiliyorlar. Çok sıcak olabiliyor. Böyle kararsız hava durumları olabiliyor. Ama buranın gölü çok güzel. Girmek için çok uygun. Mesela Bern'in suyu çok soğuktu. Biz girmiştik. Ama burası o kadar soğuk değil.
Arkadaşlar, burada da tahtalardan yapılmış ilginç bir park var. Çocuklar oynuyor falan.
Imagina tu estás lá dentro da água. Depois vais estar todo molhado, podes te machucar.
Baba. Evet arkadaşlar, YouTube videom bu kadardı. Neuchâtel turumuzun sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere.